Çocuklar, bugün Poppy Playtime 2 indirmeyi göstereceğim herkese. Herkes şuraya Google'a girecek. Google'a girin. Sonra buraya ben yazmıştım. Poppy Playtime Chapter 2. Ay, yanlış yere gittim. <laughs> Burası. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Kapıyı. Size çıkaracaklar. Buraya giriyorsunuz.
Ama işte bu video para vermek istemeyenler için.
Yabancılar denemesin. Onlar dinlemez. Şifresini yazar, para yazılır. Türkiye'ler dinlesin bunu. Buradan geri sayım var. Ben pek indir. Burada şifrenizi sakın yazmayın. Yoksa size para geliyor. <laughs> Telefon numarası diyor ama siz onu geçin buradan. Sonra buraya gelin. Burada yükleniyor yazıyor. Bende olduğu için yükleniyor. Bakın. Bu kadar videomuz.